Bunların bir yüz ifadelerini inceleyelim. Bu kaçmak üzere. Diğeri çok kararlı. Yukarıda olmasına rağmen üstteki baş edemeyecek. Bu kavganın ana sebebi sürüdeki hiyerarşidir. Bunu daha önce defalarca söyledim. Tekrar söyleme gereği duyuyorum. Çünkü sürekli neden kavga etmelerine izin veriyorsun falan deniliyor. Koçlar ayrılamaz birbirinden. Kavga ettiler mi İlla ki biri yenilecek. Ne kadar ayırırsan ayır, onlar gider sürüde birbirini bulur. En iyisi. Bırakacaksın. Delikanlıca kozlarını paylaşsınlar. Ve yenen yenilene bir üstünlük sağlamış olacak. Bu üstünlük sayesinde bir sonraki nesle her zaman daha güçlüler aktarılmış olacak. Altta olmasına rağmen en iyi çekilişi yapan bu. Diğeri pek istekli değil kavgaya ama kaçamıyor da. Dikkat edelim, düşmeyelim. İşte boynuzu kırık böyle bir hainlik yaptı. Şimdi diğeri ona iyi bir ders verecek. Ama Çok sert mücadeleler yaşanıyor bu sürülerde. Önümde kavga edemezsin, bırak. Bir kez arkadan eğer yüzünü dönmezse kaybetmiş olur. Tamam hadi. Hadi hadi. Çaça. Çaça. Kaybettim. İşte böyle arkadaşlar, artık o kafa tutmaz diğerine ve kaybetmiş olur.